Soluklanayım deyip nefes tazelersin. Kendine dair bugüne kadar, şimdiye kadar ne kadar ihmal ettiğin şey varsa onlara dönersin, o ihmallerini gidermeye çalışırsın. Kaybetmek güzeldir bazen. Neden? Çünkü bazen o güvenli limanlardan daha açık denizlere gitme cesaretini verir sana. Yeni insanlar tanıyıp yeni hikayeler yazmanı sağlar. Kaybetmekten korkmayın. Güzeldir kaybetmek bazen. Ben seviyorum arada. Bana insan olduğumu hatırlatıyor. Kaybetmek güzeldir bazen. Çünkü fark etmeseniz de aradığınız aşkı bulmanızda en büyük yardımcınızdır belki. Korkmayın çocuklar. Bu hayatta öğreneceğiniz yegane şeylerden biri. Korkmayın. Başınıza ne gelirse gelsin, durumunuz ne olursa olsun asla korkmayın. Yaşamak ölesiye itaat midir? Kaçmak mıdır? Susmak mıdır? Böyle gelmiş böyle gider midir? Aman başımızı derde sokmayalım deyip kıyıda köşede takılmak mıdır? Yaşamak hep başkalarının mıdır? Sizi bilmem ama ben öylesine takılmaya gelmedim hayata. Zorluklara göğüs germeden, meşakkatlerle boğuşmadan insan nasıl Yaradan'a şükreder, nasıl insan olduğunu hatırlar. Dünyaya gelmişken, hayattayken, yaşıyorken hedefe yürümemek olmaz. Hedef ne? İçindeki sen. Hani kimseyle tanıştıramadığın var ya. Yaşamak istediğin hayat, yaşatmak istediğin sen. Çocuklar, asıl ölüm olmadığın biri gibi yaşayıp gitme rezilliğidir. Asıl ölüm olmadığın biri gibi yaşayıp gitme rezilliğidir. Asla unutmayın. Asıl ölüm olmadığın biri gibi yaşayıp gitme rezilliğidir. Korkmayın, korkmayın. Niye korkacaksınız? Daha küçüksünüz ama görmüşsünüzdür, hissetmişsinizdir, şahit olmuşsunuzdur ya da başınıza gelmiştir. Yok saymışlardır, reddetmişlerdir, seni inkar etmişlerdir, ezmeye ezdirmeye çalışmışlardır. Hak etmediğin onca şeyi yaşatmışlardır. Muhatabının, muhatabına gösterdiğin nezaketin, sevginin, saygının onda birini almamışsındır. Ben bunları hak etmedim diye kıyıda köşede debeleniyorsundur. Niye korkacaksın, niye? Tatmaktan hoşlanmayacağın hiçbir duygu kalmamışken niye korkacaksın yaşamaktan?